Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir mutlak değer sorusu seçtim. Soruyu tabii ki de mutlak değer kurallarını kullanarak değil de başka bir şekilde çözeceğiz. Soruyu bana kurumdaki öğrencilerimden Belinay sordu. Buradan Belinay'a selamlarımı gönderiyorum. Belinay, seni çok seviyorum. Umarım sene sonunda istediğin puanı alırsın diyelim. Ve arkadaşlar gelin bakın soruyu çözmeye başlayalım. Mutlak değer içinde mutlak x eksi a eksi k eşittir 5 denklemini sağlayan x değerlerinin sayısının 4 tane olması için k'nın çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda mutlak ilk önce dışarıdaki mutlak değerden daha sonra içerideki mutlak değerden ayrı ayrı kurtulup 4 farklı şekilde kökleri incelememize asla ve asla gerek yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabii Şükrü Akkoyun kanalındasınız. Ne yaparsınız? Lakabımız grafik adam olduğu için bu soruyu grafik çizerek çok rahat çözebilirsiniz. Hemen ne yapalım o zaman arkadaşlar? Koordinat eksenlerini yerleştirelim. Bakın çok dikkatli olalım arkadaşlar. Eğer bunu çizmeyi bilmiyorsak şunu izleyin arkadaşlar. Kanaldaki en iyi, en başarılı iki video bence bana kalırsa grafik part 1 ve grafik part 2'yi kesinlikle izleyin arkadaşlar. Bunların nasıl çizildiğini orada anlatıyorum. Açıkça anlatıyorum. Şimdi gelin. Ben buradaki soldaki grafiği aslında nasıl çizerim? Onu düşüneyim. Bakın ilk başta bu tarz sorularda en içteki x eksi a'nın grafiğiyle başlayın grafik çizimi yapmaya. Ve ayrıca arkadaşlar mutlak değer içinde mutlak değer varsa ve yanında bir sayı ekleyip çıkartıyorsa bunun grafiği kesinlikle W grafiği olmak zorundadır. Aklımıza direkt olarak bu gelmesi gerekiyor. Yani benim çizmek istediğim grafik W'ye benzemek zorunda. Bunu da belirttim. Şimdi bakın x eksi a'nın grafiği. A'yı pozitif ya da negatif kabul edebilirim arkadaşlar. Bizim cevabımızı hiçbir şekilde değiştirmez. Kolaylık olsun diye arkadaşlar A'yı ben sıfırdan büyük kabul ettim. X eksi A'yı çizmek istersem nasıl çizerim? Bakın tane tane çizeceğim. Y eşittir x'i çizmek zorundayım. Bunu diyor ki A birim aşağıya ötele diyor. Yani arkadaşlar burası eksi A noktası olsun. Daha sonra bu x eksi A'nın mutlak değerini al diyor. Bunu çizeceğim. Ne yaparım? Altta kalan kısmı silerim. Bunun x eksenine göre simetriğini alırım. Hemen alalım arkadaşlar bakın. Şurada ne yapar? Yeni çizdiğim grafik burada y eksenini A'da keser. Yani şu an bakın arkadaşlar. Şuradan şu aslında neydi arkadaşlar şu? Y eşittir x'in grafiğiydi. Bunlar artık kenarda dursun. Biz şimdi ne yapacağız? Bizim elimizdeki grafik şu grafik. Şu V hali. Alttaki kısmı sildik. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bu grafiği K birim aşağıya ötele diyor. Ben K'yı da arkadaşlar aşağıya ötelersem. Gene arkadaşlar bakın. İlk önce K'nın pozitif olduğunu düşüneyim, tamam mı? K'nın pozitif olduğunu düşündüğüm için K burada da ne demiş? Bakın burada da eksi K demiş. K birim aşağıya öteleyeyim. Eğer buradan çözüm kümesi gelmezse K'yı sıfırdan küçük kabul edeceğim. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi K sıfırdan büyük olsun. Ben bu denklemi yani bu grafiği K birim aşağı ötelersem buradaki şu sıfır noktası sivri uç Aşağıda nereye gider? Aşağıda eksi k noktasına gider. Yani grafiğim şöyle bir şey olur mu? Olur. Ben ne yapacağım bundan sonra? Bunun tekrardan arkadaşlar mutlağını almak zorunda mıyım? Aynen. Yani aşağıda kalan şu V şeklindeki kısmı ne yapacağım? Yukarıya öteleyeceğim. Ötelemeyeceğim. Yukarıya doğru simetrisini alacağım. Aldım simetrisini. Bakın arkadaşlar. Tekrardan şuraya çizmek istersem son grafiği. Çünkü orası çok karıştı. Bakın şurada maviyle belirtiyorum. Maviyle belirteyim şurada. Hatta biraz daha kalınlaştırayım. Son grafiğimizin son hali şudur. Getirdim. Daha sonra yukarıya götürdüm. Aşağı indirdim. Yukarıya götürdüm. Bunun aynısını şimdi aşağıda çizeceğim. Bakın. Geldi böyle. Daha sonra arkadaşlar K birim yukarıya götürdüm. Aşağıya getirdim. Tekrardan yukarıya götürdüm. Bizim K'yı sıfırdan büyük kabul ettiğimizdeki elde ettiğimiz grafik şu an ekranda duruyor. Diyor ki arkadaşlar bu denklem 5'e eşit olduğunda diyor 4 farklı şekilde sağlansın diyor. Şimdi şunu düşünebiliriz. Bakın yazımızı tekrardan ne yapalım? İnceltelim. Burası tam şu sivri noktayı gördünüz mü arkadaşlar? Bu sivri nokta tam olarak arkadaşlar 6 noktası olsaydı ve 5 nerede olurdu? 5 aşağıda olurdu. Ben bu 5 noktasından ne yapardım? Y eşittir 5 doğrusunu çizerdim. Bakın grafiği kaç noktada kesti? 1, 2, 3, 4. 4 noktada kestiği için arkadaşlar derdim ki bu değer sağlanabilirdi derdim. Yani K sayısı 6 olabilirdi derdim. Yani K'nın büyük 0 olmasıyla da uyuştu. Demek ki K'mız sıfırdan büyük. Bakın burada bunu elde ettim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar, K sayısı tam olarak 6 değil de K sayısı 5 olsaydı. Ben ne yapacağım? Y eşittir 5 doğrusunu tekrardan çizeceğim. Tam da sivri uçtan kesecek mi? Aynen. Bakın grafiği kaç noktada kesti? 1, 2, 3 noktada kesti. 4 noktada kesmesini istiyor. O zaman arkadaşlar bakın K ne olamazmış? 5 olamazmış. 5 olamaz. Ama ne olabiliyor? 6 olabiliyor. Mesela 7 olabilir miydi? Olabilirdi. Ben buraya 7 desem 5 gene altında kalacağı için 4 noktada keserdi. O zaman arkadaşlar mesela 5,5 desem, 5,5 dediğimde bakın 5 gene aşağıda kaldığı için 4 noktada keser miydi? Kesebilirdi. O zaman anlaşılıyor ki buradan da cevap anlaşılıyor ki arkadaşlar K sayısı kesinlikle ne olmak zorunda? 5'ten büyük bir değer olmak zorunda. Yani çözüm kümemizde ne gelir o zaman? 5 sonsuz gelir. 5 sonsuz açık aralığı gelir. Yani bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Umarım arkadaşlar söylediğim şeyi anlamışsınızdır. Bakın kapalı 5 sonsuz olmuyor. Çünkü neden? Tam 5 seçtiğimde 5'teyken 3 farklı köküm geliyor. Yani 5 bu denklemi sağlamıyor. 5'ten biraz daha büyük bir değer olması gerekiyor. O yüzden cevabımız da Edirne geldi. Umarım bu soru sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır diyelim. Ve hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.